Merhaba arkadaşlar. Daha önce Instagram'dan paylaştığım bazı dokümanlardan birisi ULUTAŞ KPSS Coğrafya Gazeteleri. Bunların linklerini arkadaşlar aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Fiziki coğrafya içeriyor benim paylaştıklarım. Diğerleriyle ilgili bir çalışma yapmadım. Eğer yaparsam yine beşeri ve ekonomik kısmıyla paylaşımlarımıza devam ederiz. Peki ne var bu KPSS Coğrafya gazetelerinde? Ki daha özet önemli noktalar, haritalı çalışmalar ki harita paylaşıyoruz. Bunun yanında baktığımızda işte biraz daha zevkli hale getiriyoruz. Uçak kaçırıldı mesela, olay köşesi dikkate alınmış burada ya da aldım daha doğrusu. Bunun yanında bakış açısı gibi ya da baktığımızda işte yine önemli bilgiler gibi noktalar var. Yani bunun yanında özellikle tabii diğer kısımlarda sayılara göre değişiyor. Röportaj kısmı söz konusu olabiliyor. Ya da bunun yanında bazı işte araştırmacı yazar Asya Minör diye isim verdiğim bir kısım. Tabii buna ek olarak burçlar bazılarında söz konusu, kodlamalar söz konusu. Tabii bunun yanında yine başka bir sayı. Tabii bu sayılara göre farklı bölümler yer alabiliyor. İşte şiir köşesi gibi köşeler ya da bazı biraz tarif tarzı, işte coğrafyanın menüsü, şef peribacası gibi bu tür farklı kısımların bulunduğu bir çalışma arkadaşlar. Umarım yine size faydalı olur. Bu şekilde yararlanma ihtimalinizin olduğu bir bölümü daha açmış oluyoruz. Bulmacalar var. Yani bahsedemediğim birçok içerik var aslında. Size iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum ki bunu sık sık dile getiriyorum. Çünkü dediğim gibi kendimizi geliştirmek için mutlaka görüşlere, sizin özellikle gördüğünüz bir noktaya ihtiyacımız olabiliyor açıkçası. Hani bu anlamda ben görüş istiyorum sizden. Yoksa hani teşekkür ederim tarzı bir şey değil. Hani nedir, işte faydalı mıdır, bunun içinde ne yapılabilir kısmıyla tamamen kendimizi geliştirmek adına sizden görüş istiyoruz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle şimdiden yorum yapan arkadaşlara, görüş bildiren arkadaşlara teşekkür ediyorum.